Stresimizin arttığı dönemlerde kortizol seviyemizin artmasından dolayı ya da mevsimsel bir şekilde kendimizi biraz yağlı ve şekerli gıdaya verdiğimizde göbek bölgesinden yağlanmaya başlıyoruz. Özellikle yürüyüşün azaldığı ve hareketin azaldığı yaşla birlikte artan bu yağları vermek biraz zorlaşıyor. Eğer dizlerinizde bir problem varsa ve matın üzerine dizlerinizi koyamıyorsanız ya da kendinizi bugün matın üzerine gelecek kadar güçlü, kuvvetli hissedemiyorsanız, yaşı biraz ilerlemiş bir genç bireyseniz ya da ben yoga matının üzerinde yoga yapmayı pek sevemedim diyorsanız bu sandalye yogası tam da size göre. Ofiste yapabilir misiniz? Açıkçası çok emin değilim. Ofisiniz buna elverişliyse ve yanınızda kıyafet de getirdiyseniz tabii ki yapabilirsiniz. Bugün ihtiyacımız olan şey bir yoga bloğu. Bu yoksa kitapta kullanabilirsiniz. Şimdilik bunu yana bırakıyorum ve topukları sandalyenin ayaklarının önüne getirerek, ayakları biraz öne alarak dizlerin doksan derece olmasını sağlıyoruz. Kalçalar aktif bir şekilde dolan nefesle kolları yukarıya doğru kaldır. Sanki başın tepesinden bir ip senin kuyruk sokumuna kadar gidiyor ve omurga boyu uzuyorsun. Kalçalar aktif, ayak tabanları aktif. Kalça kaslarının üzerinde şöyle bir uzan. Karşıya odak noktası belirliyorsun ve burada biraz kalıyorsun uzayarak. Ve ensede birleştir elleri. Dolan nefesle göğsünün önünü aç, bakışlar tavana doğru. Verdiğin nefesle bakışlar göbek deliğine doğru ve dirseklerini kapat. Aldığın nefesle bir çiçek gibi açıl. Al nefes, bak tavana. Verdiğin nefesle öne doğru kapan. Aldığın nefesle aç göğsün önünü ve burundan verdiğin nefesle C harfi olacak şekilde sırtın öne doğru kapan. Aldığın nefes hızıyla açıl, kürek kemikleri yaklaşsın. Verdiğin nefes hızıyla öne doğru kapan. Ve son kez al nefes. Verdiğin nefesle başı normal pozisyonuna getir. Dirsekler yanlara doğru açık. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştığını hissediyorsun ve dirseklerini doksan derecede olacak şekilde yana doğru aç ve ellerinle sandalyenin oturma kısmıyla birleştiği kısımdan şu sırt kısmını tut. Ve al nefes, omuzları geriye yuvarla, bakışlar yukarıda. Ver nefes, tekrardan bakışlar göbek deliğine doğru bir C harfi oldu. Al nefes, bakışlar yukarıda. Ver nefes, bakışlar göbek deliğine doğru. Al nefes, bakışlar yukarıda. Omuzlar geride, ver nefes, bakışlar göbek deliğine doğru. Tekrar al nefes ve ver nefes. Tekrar al, ver. Tekrar al Ve verdiğin nefesten sonra nefes aldığında omuzları geriye yuvarla, elleri dizlerin üzerine getir. Verdiğin nefesle sağ dirsek sağ dizin üzerinde ve aldığın nefesle sol el omuzdan yukarıya doğru. Şöyle sırtından, kürek kemiklerinden sanki seni ittiriyormuşum gibi aç göğsünü. Ve verdiğin nefesle sol dirsek sol el dizin üzerinde, sağ el omuzdan yukarıya doğru. Bu eli hiç kasma ve sıkma. Tekrar ver nefes, kol değiştir. Al nefes, sol kol yukarıda. Ver nefes, sol dirsek, sol dizle buluşsun. Tekrar ver nefes, sağ dirsek, sağ diz. Al nefes, sol kol yukarıda. Ver nefes, sol diz, sol dirsek ve sağ kol yukarıda. Tekrar ver nefes, sağ dirsek, sol kol yukarıda, al nefes. Ver nefes, sol dirsek, sol diz ve son kez al nefes. Ve kol değiştir. Her iki dirsek de dizlerin üzerinde. Biraz hızlı yaptım. Sizin de hızlı yapmanızı istediğim için. Elleri dizlerin biraz üzerine doğru, diz kapaklarının biraz üzerine doğru yerleştir. Avuçlar birbirine baksın, parmak uçları. Ve ver nefes. Ağızdan öne doğru kapan. Al nefes. Yavaşça yüksel. Ama hani çok doğrulma. Sadece omuzları geriye yuvarla. Karnı içeriye tonla. Böyle body body, hani bulldog köpeğinin duruşu gibi bir duruş bu. Tekrar ver nefes. Ağızdan veriyorsun. Al nefes. Tekrar omuzları geriye yuvarla. Ver nefes. Al nefes. Burundan. Ver nefes ağızdan. Al nefes burundan. Ver nefes ağızdan. Al nefes burundan. Ver nefes ağızdan. Al nefes burundan. Son kez ver. Al. Ve dolan nefesle gönder kolları yukarıya doğru. Dizleri kapat. Sağ elin sol dizin dış yanında, sol dirseğin sandalyenin arka sırt kısmında ve avuç da o sırt kısmına doğru yerleşiyor. Bakışlar soldan geriye doğru. Dizler açılmak isteyecek. Onları kapat ve sağ elini dizin dış yanından destek al. Üç nefes kal burada. Ve al nefes, ortaya gel. Tekrar gönder kolları yukarıya. Ve verdiğin nefesle bu sefer sağ dirsek ve sağ avuç geriye doğru. Sol elle sağ dizin dış yanından yakala. Bir böyle çamaşırı sıkmak gibi sık bütün beden. Bedeni sıkma da yani döndürüyormuşum gibi, böyle çamaşır sıkıyormuşum gibi bir his olsun.
Göbek bölgesindeki hissiyatı öyle. Omurgadaki de. Ve üç nefes alıp verdikten sonra tekrar gel. Verdiğin nefesle ortaya ve al nefes, gönder kolları yukarı. Tekrar sağ el sol dizin dış yanında, sol dirsek geride. Üç nefes al ve ver burada. Ve son kez verdiğin nefesle öne doğru dön. Tekrar al nefes, gönder kolları yukarıya. Sol el sağ dizin dış yanında ve sağ dirsek geride. Üç nefes al ve ver. Kal burada. Tekrar ortaya gel. Al nefes, gönder kolları yukarı. Sağ el sol dizin dış yanında, sol dirsek geride. Ver nefes. Üç nefes kal burada. Ve tekrar verdiğin nefesle dön. Al nefes, gönder kolları yukarıya. Sol elle sağ dizin dış yanını tut ve ver nefes. Sağ dirsek geride. Üç nefes kal burada. Dizlerin açılmasın. Sağ kalçanda, omurgan boyunca. Sağ bacağını böyle bir gerilme hissedebilirsin. Çok normal. Nefes al ver lütfen ve verdiğin nefesle gel. Şimdi eller kalçada. Dizleri kendine doğru çekiyorsun ve yanlara doğru açıp kapatıp parmak uçlarını indiriyorsun. Al nefes. Bir, ver. Al nefes. İki, ver. Al nefes. Üç, ver. Al nefes. Dört, ver. Al nefes. Aç bacağı. Beş, ver. Al nefes. Aç bacağı. Ver. Al nefes. Ver ve gel. Evet. Sağ dizi kendine doğru çek. Sol dizi kendine doğru çek. Tekrar sağ dizi kendine doğru çek. Tekrar sol dizi göğsüne doğru çek ve yine dizleri kaldır. Al nefes, aç bacak, ver nefes, kapat. Al nefes, aç bacak, ver nefes, kapat. Al nefes, aç bacak, ver nefes, parmak uçları. Al nefes, aç bacak. Tekrar ver, kapat. Al nefes, aç bacak, tekrar kapat. Ve al nefes, aç bacak, ver, kapat ve dinlen. Biraz yorucu biliyorum. Sağ dizi çek göğsüne doğru. Sol dizi çek göğsüne doğru. Tekrar sağ dizi çek. Sol dizi çek. Ve harika. Şimdi burada her iki ayak birleşik. Kalçayı kaldırdın ve kollar ileriye. Yogadaki sandalye pozunun birebir aynısı. Kolları biraz daha geriye götür ve bu sefer tekrar göğsüne doğru indir. Eller yine kasıklara gitsin ve tekrar otur. Sandalye nerede, ben bu düşerim korkusunu yaşıyorum dersen bir tane de bunun için yapacağız. Tekrar gönder kolları ileriye. Kaldır kalçanı. Gönder daha da yukarıya kolları. Ver nefes, indir ve elleri sandalyeye götür. Tut sandalyeyi ve otur.
Bu çok daha güvenli bir poz. Tekrar göğsünün ilerisine doğru uzat kolları, kaldır kalçayı. Al nefes, kolları biraz daha yukarı kaldır. Ver nefes, göğsünün ortasına getir. Ellerle sandalyeyi tut, hop otur. Tekrar göğsüne doğru gönder kolları. Al nefes, kaldır kalçayı ve kolları yukarıya doğru kaldır. Ver nefes, kollar önde ve sandalyeyi tut, otur. Tekrar. Al nefes, kollar önde ileride. Omuz soketinden böyle ileriye doğru gidiyor kollar. Al nefes, kalk. Yukarıya doğru uzat. Ver nefes, göğsün ortasında ve tut sandalyeyi, otur. Hadi iki tane daha. Al nefes, ileriye uzan. Kalçayı kaldır. Kollar yukarıya. Ver nefes, kollar ortada. Ve tut sandalyeyi, otur. Son geliyor. Al nefes. Kollar ileriye. Kalçayı kaldır. Kollar biraz daha yukarıya ve ver nefes, kollar göğsün hizasında. Tekrar tut sandalyeyi, otur. Gayet iyi oldu. Sağ dizi çek kendine. Sol dizi çek kendine ve şimdi hiç durmadan sağ ve solu kendimize çekiyoruz. Buradaki önemli olan şey geriye doğru çok gitmemek. Kalçanın üzerinde parmak uçlarıyla sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Al nefes, ver nefes, al nefes, ver nefes. Bunu biraz yapacağız. Böyle bir on beş yirmi saniye kadar. Al nefes, ver nefes, al nefes, ver nefes, al nefes, ver nefes. Evet. Burundan al, ağızdan ver. Burundan al, ağızdan ver. Evet. Ve bıraktık. Bu senin için çok zorsa şimdi hep beraber seni zorlayan kısımla yapacağız. Al nefes, gönder kolları yukarıya. Geriye doğru doksan derece açıyorsun kolları ve şu, e, sandalyenin arka yaslanma bölgesinin uç kısmından tutuyorsun yine oturmayla birleşen yerinden ve oradan aldığın güçle kaldırıyorsun. Bence bu daha zor ama hadi yapacağız. Dirsekleri biraz büyük. bir, iki, al burundan, ver ağızdan. Az kaldı. Biraz daha dayan. Biliyorum sırtın, kalçan, karnın birazcık acıdı ve bıraktık. Oracıklarım, buracıklarım ağrıdı noktasında. Uzat bacakları, topuklar yerde, ayak parmak uçları sana doğru bakıyor. Şöyle biraz bacaklarının arkası uzasın. Kalçalar kendini bir serbest bıraksın.
Ve parmak uçlarını, ayak tabanlarını yere doğru değdir. Parmak uçlarını kendine doğru çek. Tekrar değdir. Tekrar çek. Tekrar değdir. Tekrar çek. Tekrar değdir. Tekrar çek. Biraz enerjin değişti gibi düşünüyorum. Çünkü biraz nefes alışverişlerimiz hızlandı. Belki öfkeli ya da yorgun geldin ama devam et bu arada ayak uçlarını <laughs> bastırıp çekmeye. Bence biraz daha iyisin gibi. Kalp atışının değişmesi her şeyi değiştirir çünkü. Şimdi hazırsan ayak tabanlarını tekrar biraz kendine doğru çek ve bu sevimli bloğu ya da kitabını al. Bloğun birkaç çeşidi var. Köpükten olanları, böyle daha hafifler onlar ama çok güvenilir gelen bloklar olmadığı için yoga pozlarını yaptırırken matın üzerinde ben tercih etmiyorum. Ama burada sandalye yogasında tercih edebilirsiniz. Daha çok formunu yitirmeyen bloklar olarak sınıflandırdığım mantar dolgu bloklar, bir de ahşap bloklar var. Onlar bizim ağırlığımızı daha iyi taşıdıkları için ona yatırım yapmanızı daha çok isterim. Yani bir mantar blok ya da bir ahşap blok satın alabilirsiniz. Şimdi hazırsan aldığın nefesle ilk önce göğsüne doğru ve devam ederek, nefes almaya devam ederek yoga bloğunu başın tepesine doğru kaldır. Burada istediğim şey kollarınla kulaklarını şöyle sıkıştırmaman. Kollarını serbest bırak. Ama bunu bir anlayalım nasıl olduğunu. Al nefes, yaklaştır kollarını kulaklarına. Ver nefes, omuzları serbest bırak. Al nefes, yaklaştır. Ver nefes, serbest bırak. Böyle bana ne der gibi. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes, serbest bırak. Sıkma yani omuzlarını, onu istiyorum. Çünkü çoğunuz şunu yapma eğilimindesiniz. Hayır, boğazı serbest bırakıyoruz, kolları serbest bırakıyoruz ama bunu niye yapıyoruz? İşte o aradaki farkı anlamak için. Şimdi kollar serbestken geriye doğru, dirsekleri bana doğru bükerek bloğu geriye doğru gönderdiğinde baş parmakların omuzlarına değecek. Al nefes, kollar yukarıya. Ver nefes, baş parmaklar omza, dirsekler bana doğru bakıyor. Al nefes. Blok yukarıya. Böyle de olabilir, böyle de olabilir. Nasıl rahat ediyorsan. Ver nefes, baş parmak omuzlara. Al nefes, kollar yukarıya. Ver nefes, baş parmaklar omza. Al nefes, kol yukarıya. Ver nefes, dirsek geri bük. Al nefes, kol yukarıya. Ver nefes, dirsek geri bük. Son kez al nefes ve ver nefes. Al nefes, gönder kolları yukarı ve yavaşça nefesi vererek bloğu indir. Şimdi dizleri kapat ve göğsünün önüne doğru getir bloğu. Burada al nefes, ver nefes, sağa dön. Al nefes ortaya, ver nefes, sola dön. Al nefes ortaya, ver nefes, sağa dön. Al nefes ortaya, ver nefes, sola dön. Al nefes ortaya, ver nefes burundan, al nefes, ver nefes burundan, al nefes burundan. Son üç. Her yana döndüğünde nefesi ver. Her ortaya geldiğinde nefesi al. Son iki.
Al nefes, ver. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Ve son geliyor. Al nefes, ver. Al nefes, ver ve ortaya gel. Bırak. Evet, bu da bayağı zorlayıcı pozlardan biriydi ve gönder kolları yukarıya. Dirseklerini tut. Başın arkasında olsun dirsekler. Olabildiğince uzat üst bedenini, sanki sakız gibi uzuyorsun. Şimdi sağ elinle sol dirseğini tut ve sağa doğru verdiğin nefesle şöyle bir sol yanını esnet. Bacaklar kapalı bu arada. Al nefes, ortaya gel ve sol elinle sağ dirseğini tut. Sol tarafa doğru şöyle bir esnet sağ yanını. Ve al nefes, ortaya gel. Tekrardan ver nefes. Sağ elinle sol dirseği tut ve esne. Al nefes, ortaya gel. Ve tekrar sol elinle sağ dirseğini tut ve esne. Şimdi sol elin iki kürek kemiğinin arasına yerleşsin. Sağ el yandan kocaman geriye gitsin ve el parmaklarını birleştirmeye çalış. Olabildiğince göğsü ileri doğru ittir. Nefes al ve ver. Ve son verdiğin nefese sağ kolu yana aç. Aldığın nefese sağ kolu yukarı kaldır ve sağ dirseğini bük. İki kürek kemiğinin arasına getir. Verdiğin nefese sol kol geride. Yandan geriye doğru gitsin ve yine parmakların birleşsin. Göğsün önünü aç. Sağ ve sol birbirinden farklı olduğu için bir taraf daha zorluyor olabilir. Omuzlarındaki bu farklılığı fark etmeni istiyorum. Yoga sonuçta bir farkındalık sanatı. Bedenin bugün belki de biraz daha fazla kapandığı, normalinde belki de ikisini de eşit tutuyorsun. Yavaşça verdiğin nefese solu aç ve sağı da aç, yanları aç. Ama bugün belki de biraz daha kapalısın. Bunu fark etmen bile değerli. Şimdi avuçlarınla sanki yanlardan duvarları ittiriyorsun. Böyle. Duvarı birden ittiriyorsun. Hisset avuçlarında, duvarları hisset. İttiriyorsun onları ve şimdi baş parmak hariç bütün parmaklarını avuç içine kapat. Baş parmak yukarıya doğru dönsün ve omuzlarını geriye yuvarla. Kar-, karnını ve popuşu sık. Burada biraz kal ve geriye doğru. Nefes al, yuvarla, ver, indir. Nefes al, yuvarla, omuzları ver, indir. Nefes al, yuvarla, ver, indir. Nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Sanki bileklerinde daireler çiziyorsun. Hula hooplar var, onları döndürüyorsun. Evet. Ve Böyle bir şeyleri mıncıklıyormuş gibi. Oyun hamurları var avuçlarının içinde. Yanlara doğru mıncıklayarak git. Biliyorum kolların uyuşuyor. Biliyorum boynun uyuşuyor. Verdiğin nefesle öne doğru göğüs hizana getir. Aldığın burundan aldığın nefesle yanlara doğru omuz hizanda aç. Ver nefes öne doğru minik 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 minik. Al nefes yana minik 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 aç. Ve tut sandalyeden. Yuvarla göğsünü ve omuzlarını öne doğru. Bakışlar yukarıya doğru. Ver nefesi öne doğru. Sal kendini, eriyen bir tereyağı ol. Al nefes, açılan bir çiçek ol. Yukarıya doğru, geriye doğru. Nasıl açılmak istiyorsan sana bırakıyorum bunu. Ağızdan ver. Burundan alarak açıl. Yukarıya, yanlara doğru çiçeğini hayal et. Açıldığın ve ver nefesi ağızdan. Eriyen bir tereyağı ol. Hocam bu ne biçim tarif diyeceksiniz. Açılan çiçek ol. Verdiğin nefesle eriyen tereyağı ol. Biz kabak çiçeği dolduruyoruz efendim. Bugünkü çiçeğimiz kabak çiçeği. Açılıyoruz. Ver nefesi, kapanıyoruz. Kapandık. Eriyen tereyağı olduk. Harika. Sarıl kendine. Burundan nefes al. Ağızdan ver. Burundan nefes al. Ağızdan ver. Sırtını çok kamburlaştırmamak için omuzlarını geriye yuvarla ve ayaklarını sandalye genişliğinde aç. Sağ elini sol ayak bileğinle birleştir ve sol kol yukarıda, omuz hizasında, bakışlar yukarıda. Ve ver nefes, sol elinle sağ ayak bileğini tut. Sağ el omuzdan yukarıda, bakışlar yukarıda. Ver nefes, kol değiştir. Al nefes, sol kol yukarıda. Sağ dirseğinle sağ dizini şöyle destek yap lütfen. Sırtında hayali bir duvar oluşsun yani. Ver nefes. Sol el sağ ayak bileğinle sağ kol yukarıda. Al nefes. Sağ kol yukarıda, bakışlar yukarıda. Ver nefes, kol değiştir son kez. Al nefes, sol kol yukarıda. Ver nefes.
Kol değiştir ve al nefes. Sağ kol yukarıda. Ve şimdi çapraz el, çapraz ayak bileği şeklinde tut. Biraz daha ver nefes. Dirsekler doksan derece olacak şekilde öne doğru kapan ve başı serbest bırak. Yani diyeceksin ki hocam ben bunu yapamıyorum, kapanamıyorum. İşte bedenim izin vermiyor. Olabildiğince nefesi ver ve serbest bırakmaya çalış. Ayak bileklerinden tutamıyorsan dizlerinin olduğu yerden de tutabilirsin. Önemli değil. Önemli olan her gün bir şekilde bu pozları tekrar etmen. Nefes al ve ver. Tez canlılık yapma, kalkma, kal burada. Ve çöz ellerini yavaşça ayak bileklerinden dokunarak dizlerine, bacaklarının üstüne gel ve al nefes. Omuzları geriye yuvarla, gözleri kapat. Eller dizlerin üzerinde. Ağızdan bir nefes ver. Şavasana yapamıyoruz ama burada birazcık nefesi dengeleyebilmek istiyorum. Burundan nefes al ve ağızdan bir kere diye serbest bırak. Burundan nefes al ve ağızdan ve şimdi sadece burundan nefes al ve burundan ver. Derin nefes al burundan ve burundan ver. Alt karnından başlatarak göğsüne doğru derin nefes al. Bütün bedenin nefesle dolsun hisset. Ve verdiğin nefesle bedenin ihtiyacı olmayan her duyguyu serbest bıraksın. Al burundan nefes. Ver burundan nefes. Al burundan. Ver burundan. Al burundan. Ver burundan. Al burundan. Ver burundan. Al burundan.
Ver burundan. Bakışların iki kaşının ortasına doğru nefes alıp vermeye devam et. Aldığın her nefesle bugün kendine hediye ettiğin bu pratik için teşekkür et. Verdiğin her nefesle mükemmeli değil, yapabildiğini tercih ettiğin için teşekkür et. Aldığın her nefesle ihtiyacın olan her türlü yardımın sana gelmesine izin ver. Verdiğin her nefesle ihtiyacın olmayan her türlü duygu, düşünce ve davranış kalıplarının gitmesine izin ver. Gözler kapalı. Aldığın nefesle kolları yandan havayı kucaklayarak başın tepesine götür ve avuçlarını birleştir. Ve avuçlarını göğsünün önüne getir. Alnını işaret parmaklarına düşür ve bedenine, zihnine, ruhuna teşekkür et. Namaste. Teşekkür ederim.